Anadolu Yayıncılar Federasyonu İsrail'in saldırılarında hayatını kaybeden gazetecileri anmak ve saldırılara tepki göstermek için İstanbul'da aralıksız 24 saat süren canlı yayın gerçekleştirdi.
Gerçekten büyük bir duyarlılık göstererek
Canlı yayına onlarca gazeteci katılarak İsrail'in gazetecileri hedef almaları protesto edildi ve Filistin'in sesi olmaya devam edeceğiz ifadeleri kullanıldı. Canlı yayına Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da katıldı. Altun, Filistin'in bu haklı mücadelesine Türkiye olarak destek verdiklerini söyledi.
Türkiye'de medyamız, Türk medyası çok büyük bir duyarlılık gösterdi. Türkiye öteden beri Filistin'in haklı davasında masum sivillerin, masum Filistinlerin hep yanında, arkasında durdu. Yine İsrail'in zulümlerine karşı Türkiye çok güçlü şekilde ses çıkardı ve medyamız da bu noktada gerçek anlamda bir duyarlılık ortaya koydu. Bunu 7 Ekim'den sonra çok daha güçlü bir şekilde gördük.
Altun, İsrail'in soykırımı örtmek için gazetecileri katlettiğini söyleyerek Batı dünyasının buna sessiz kaldığını ifade etti.
İsrail iki şey yapıyor bugün. Kendi zulümlerini bir anlamda örtbas etmek için ve burada yürüttüğü bu soykırımı perdelemek için. Birincisi gazetecileri katlediyor. Burada daha başka söyleyecek gerçekten söz yok. Açıkça hedef alarak gazetecileri katlediyor. Diğer taraftan İsrail yine zulümlerini örtbas etmek için 7 Ekim'den bu yana gördüğümüz üzere sistematik bir şekilde dezenformasyon kampanyalarını yürütüyor. Tabii burada acı olan ne yazık ki Batı dünya düzeninin, işte Batılı uluslararası sistemin İsrail'in bu cürümlerine ses çıkarmaması. Gazetecileri katlediyor İsrail ve Batı dünyasından gerçek anlamda bir ne yazık ki Batı dünya düzeninin elitlerinden bir ses gelmiyor. Diğer taraftan İsrail'in daha acı olan bir başka hususta sistematik dezenformasyon kampanyalarına da ne yazık ki Batı dünya sistemi, Batı medyası ciddi şekilde destek veriyor.
طريق اخوي.